Hadi anneciğim. Hayır, kazanmadın. İçeri girmesi lazım o bardağın. Birazcık daha vurman lazım. Heh. Onu almayacaktın anneciğim, onu almayacaktın. Tamam, devam et sen. Devam et. Tamam, devam et.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Yine bir yarışmamızla sizlerleyiz. Bu yarışmamızı oynamak için ikizler çok sabırsız ve heyecanlılar. Değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü neden?
Ben cihazı kullanmak istiyorum.
Sen söylemeden ben bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu oyunumuzda arkadaşlar bir ödülümüz var. Ödülümüz de dondurma sepeti. Burada bir sürü dondurmaların olduğu bir sepet yaptık ikizler için. Bu oyunu kazanan
Ya paylaşacak, ya paylaşacak ya kendisi yiyecek.
ya paylaşacak, evet. Evet, ben böyle bir şart koştum ama ikizler illa paylaşacağız anne, paylaşacağız anne.
Ben de kullanıyorum.
Ne yapmak istiyorsanız onu yapın dedim. Şimdi kendileri birbirleriyle anlaşıyorlar paylaşalım diye. Hangimiz kazanırsa. Çünkü dondurmayı çok seviyorlar her çocuk gibi. Anneciğim burada biz bizeyiz. Niye kulaktan kulağa konuşuyorsunuz ki siz? <laughs>
Ben de konuşacağım. Ben bir şey diyeceğim.
Neyse anneciğim, yarışmamıza geçelim mi?
Geçelim. Geçelim.
Evet geçelim, bir an önce başlayalım ama siz bardak renkleriyle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. O yüzden taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa o istediği bardağı seçecek. Tamam mı? Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet, Yiğit kazandı. Evet. Hadi oyunumuza geçelim o zaman. Şimdi bardaklarımızı seçtik. Yağız'ın suratı asık çünkü istediği bardak rengini alamadı. Değil mi <laughs> Yağız?
Hola.
Yarışmamızda bir çizgimiz var. Bu çizgiyi geçen iki bardak bir sayı demek. 5 olan kazanacak.
Bir de
Tamam mı anneciğim? Gel anneciğim buraya bir dakika.
sandalye.
Gel şimdi. Şuradan duruyorsunuz ikiniz de. Dönün bu tarafa, ben sizi çekeceğim şimdi. Evet, ben başlayın dediğim anda başlayacaksınız. Zaten yarışmayı biliyorsunuz değil mi ikizler? Evet, hazırsanız. 1, 2, 3. Evet, Yiğit 1, Yiğit 2. Yiğit 2 değil mi? Bakıyoruz hemen. Tam çizgide. Yiğit bir kere daha vurursan onu. Çizgiyi geçmesi lazım. Çizgiyi geçmesi lazım anneciğim. Bir tane daha dik olan olursa bakalım hemen. Çizgiyi geçmiş mi? Hayır.
Evet, Yiğit kazandı.
Yes!
Yiğit kazandı. Yağız. <laughs>
Ben kazandım. Ama maviler geçince biliyorum.
Evet, Yiğit kazandı.
Kazanamayacağım.
Hayır, şimdi değil. 5 olan kazanacak, tamam mı? 1-0 Yiğit önde. Hadi ikinci tura geçelim. Evet, ikinci tura başlıyoruz şimdi. Bardakları rengini değiştire değiştire oynayacağız. Çünkü ikizler aralarında anlaşamıyorlar bu konuda. Yağız mavilerin uğurlu olduğunu düşünüyordu. Yiğit kazandı zaten mavilerle. Bu sefer de Yağız'da maviler. Hadi anneciğim hazırlanın. Hazırsanız 1, 2, 3.
Aa, ben maviye geçmiştim.
Evet, Yağız 1, Yiğit 1. Yağız 2. Tamam, Yağız kazandı bu eli de. Yağız kazandı. Aferin anneciğim. 1'e 1.
Bu sefer ben maviye geçtim.
Evet, hazırsanız başlıyoruz ikizler. 1, 2, 3. Yiğit 1, Yağız 1. Yağız 1.
Ya alıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya.
Oo. <laughs>
Geldi ya.
Geldin mi anneciğim? Kardeşimiz de geldi. Yalın.
Ama ağlıyor.
Evet, Yağız hala birsin anneciğim. Bir de kaldın. Oyna anneciğim, devam et.
Aa, kazandım.
Evet. Yiğit 1 olmuş bu arada. Ha, Yiğit 2 kazandı. Yiğit kazandı. Anneciğim sen onun bardağını düşürdün. <laughs> Tamam. Yiğit 2 oldu. Bu elde Yiğit 2, Yağız 1. Evet. 3, 2, 1. Evet, Yiğit 1. Yiğit düşürdün. <laughs>
Yiğit 1, evet bakıyorum hemen çizgide mi? Vurursan anneciğim içeriye girerse birazcık daha. Yiğit 1. Hadi anneciğim. Evet, 2 olursan kazanacaksın. Öyle olmadı ama düz olması lazım o bardak. Anneciğim olan bardağını neden aldın? Yağız bir onu alma. Heh, tamam al anneciğim, gel bir tane daha atarsan Yağız kazanıyorsun. Hadi anneciğim. Hayır kazanmadın. İçeri girmesi lazım o bardağın. Birazcık daha alman lazım. Heh. Onu almayacaktın anneciğim, onu almayacaktın. Tamam devam et sen, devam et, tamam devam et. Devam. Aa, hayır hayır anneciğim, bir tane daha atman lazım. Çizgiyi geçmedin. Çizgiyi geçmen lazım. Çizgiyi geçmen lazım. Hayır. Bir tane daha at. Bir tane daha atarsan çizgiyi geçmen lazım.
Yiğit birsin. Yiğit alma çizginin ötesindekini. Hayır anneciğim hayır, çizgiyi geçmedi. Bir tane geçin, bir tane daha geç anne.
Hadi ikiniz de birebirsiniz. Evet. Yiğit kazandı. Yiğit kazandı.
Sen de çok değil. Çok çabuk atıyorsun da.
3'e 1.
Ama baksana iki tane attım, üç tane attım.
<laughs> Tamam. Tamam anneciğim. Sen de kazanacaksın.
Sıra bende.
Tamam. Hadi devam ediyoruz.
Hayır.
3'e 1 Yiğit önde. Bakalım kim kazanacak bu el. 3, 2, 1. Birsin Yiğit.
Ya.
Evet, 1'e 1. Hadi 2-1. Tamam. Yağız kazandı anneciğim. Senden önce Yağız kazandı.
İlk önce ben yaptım. İki tane olan kazanıyordu.
Anneciğim hayır. O senden önce attı. Tamam, Yağız kazandı. Ben gördüm.
O zaman ikimiz kazandık.
Evet, yarışmamız 3'e 2 devam ediyor. Şu an Yiğit önde. Hazırsanız 3, 2, 1. Evet, Yiğit 1. Yiğit 2. Evet, 4'e 2 Yiğit önde. <laughs> Tamam anneciğim.
Yes, kazandım.
Evet, 4'e 2'siniz şu anda. Son bir elin kaldı.
Kazandım anne.
Daha son bir el daha var eğer 5 olursa. Hadi bakalım.
Neyse.
Evet, 4'e 2 Yiğit önde. Bu sefer evet. <laughs> Kızgın boğalar size. <laughs> Hazırsanız 3, 2, 1.
Bak.
Acele etmeyin anneciğim. Yavaş yavaş.
Ben seni var ya.
<laughs>
Hadi acele etmiyorsunuz. Biraz daha yavaş atın anneciğim. Tamam, biraz daha yavaş atın. <laughs> Ama öyle hepsi düşer anneciğim. Evet Yiğit yakın. Onları vur içeri. Evet Yiğit bir. Yiğit bir oldu. Ah be. Hadi anneciğim. Az kaldı. Yiğit bir. Hayır ya, alıyorsun o bardağını anneciğim. Al bardaklarını, hadi gel devam ediyoruz. Hadi bakalım Yiğit. Onu biraz daha içeri sokman lazım ama. Çizgi de tam çünkü.
Hadi anneciğim. Evet, aynen devam. Evet, çok güzel. Ah be Yağız. <laughs> Çizgi. Ah, bir tanesi içeride.
Soktum yes.
Evet, evet. Son bir tane kaldı. Hadi bakalım kim atacak? Evet.
Yes.
Evet. Evet, Yiğit kazandı. 5'e 2 oyunumuz bitiyor. İkizler bana bakın anneciğim, artık oyunumuz bitti. <laughs> Evet, Yiğit kazandı.
Ben kazandım. Ben üçüncü
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yarışmamız bitti. Kazananımız kim? Kupanı kaldır istersen Yiğit. <laughs> Evet, kupasını kaldır.
Yeah.
Yiğit kazandı dondurmaları. Paylaşacak mısın anneciğim dondurmalarını?
Paylaşacağım tabii. Benim kardeşim var.
Kardeşin var. Kaç tane kardeşin var senin?
1, 2.
1, 2, evet. İkisiyle de paylaşacaksın öyle mi?
Evet.
Aferin sana anneciğim. Çünkü neden? Paylaşmak.
Güzeldi.
Evet, ilk öğrendiğimiz şey. Paylaşmak güzeldir. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Hoşça kalın.
Ama ondan önce
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
evet, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün videolarımızdan haberdar olursunuz.
Hoş. Evet.
Şimdilik hoşça kalın. Ve mutlu son.